Civciv abi hem geçmiş olsun hem gözümüz aydın abi.
Sağ ol Adnan'ım, sağ ol.
Allah analı babalı büyüsün abiciğim.
Allah razı olsun kardeşim. Ee, millet nerede?
Aşağıdalar abi.
Ha. Adnan, Ayşen ararsa bana mutlaka bildir. Hani bir şey olacağından değil de biliyorsun ben biraz eyhamlıyım.
Sen merak etme abi. Telefonum bende.
Eyvallah kardeşim.
Allah analı babalı büyüsün kardeşim.
Eyvallah Refik ağa.
Reis ben girmem nakliye işine.
Fahri Baba. Aa, bunun durumu ortada. Bunun durumu ortada.
Reis ben ticaretten micaretten anlamam. Bu işlerden anlamam. Ha git birilerine sık diyorsan Fikret başta zevkle hepsine sıkarım.
Ya kardeş, ben sana git ticaret odasına kaydol. Nereden baksan yüzde yirmi beş vergiden arındırılmış kâr et demedim. Kimseye muhtaç olmayalım. Kendi söküğümüzü kendimiz dikelim dedim de.
Niye ben, niye?
Psikopatsın.
Buradaki herkes gayet sağlıklı, aklı başında, ben psikopat.
Dadaş, Hızır Reis'in söylemeye çalıştığı civciv, enişte, aileden biri olunca ailelere saldırıyorlar. Ama sen bağımsız, kendi başına buyruk bir psikopatsın.
Yeni Fikret'iniz ben mi oldum?
Sensin. Ama ben tek başıma Fikret olmak istemiyorum. Bana bir de Hikmet lazım diyorsan sonu benzemesin. Reyha'yı da al.
Reha ezber. Başka?
Seç beğen al.
Reis, bizim toprağın bu işlere kafası basar. Yıllarca alengirli nakliyelerini hep kendisi yaptı. Acaba diyorum onu da mı katsak bu işe?
Senin toprak dediğin Fikret'in kardeşi ölür ölmez. Taziyeye giden toprak değil mi?
Taziyedir da İlyas. Daha düne kadar Refik Ağa ile karşı karşıya oturuyorduk. Bak şimdi o burada oturuyor.
Vehbi dayı, nedir senin şu toprak muhabbeti?
Bu oğlan ticaretten anlar diye dedim. Gerisini bilmem.
Yok yok Vebi. Evvel eski toprak iyi çocuktur dersin sen.
Toprağın Fikret'le de arası iyi. Fikret onun kamyonlarına dokunmaz.
Yani müsaade ederseniz ben de Fahri abilerle birlikte olayım. Tırların güvenliğini en azından kontrol altında tutarım.
Tipi biraz evvel ne dedi yeğenim? Aileden biri olmasın ki şahsi algılamasınlar, kadına, çoluğa, çocuğa saldırmasınlar dedi de.
Benim ailem yok ki.
O ne biçim laf lan?
Yani amca, hani nişanlım, eşim, çoluğum, çocuğum olmadığı için söyledim.
Olur inşallah. Biz olamadık. Bir ailen olur inşallah.
Amca, maksadım şimdi her halükarda Fahri abinin yaptığı her işi bizden bilecekler. Madem Ünal buraya saldırıyor, madem ben Ünal'ın vekiliyim, masanın ortak nakliye şirketini kuralım. Tipi abiler de girsin. Ha, Toprak da, Ender de girsin. Fikret'in üstüne plan yapanların planlarını bozarız.
Bravo dadaş. Bravo. Çok büyük düşündün. Öyle bakma dadaş. Alparslan'ın olduğu yerde Ünal da yutkunur. Masanın ortak nakliye şirketini kurarız.
Ben bunu şoför yapmaya çalıştıkça siz bunu benim başıma baba yapın. Duymadınız mı? Adamın ailesi yokmuş. Kime babalık yapacak?
Abi haklısın, baştan aşağı haklısın da. Alparslan doğru söylüyor.
Sen niye oturuyorsun lan burada? Kızı diktin oraya yemek yiyeceğiz diye. Hadi git kendine bir yuva kursana.
Hayırdır İlyas'ım?
Hayır Şahin ağa, hayır, hayır inşallah. Evlenmeyi düşünüyorum da. E, hazır siz büyüklerim de buradasınız. Ben e, Esra'yla sizin için de uygunsa eğer ona ev, evlenme teklif etmeyi düşünüyorum.
Vah dadaşım, vah vah vah. Çok mutlu oldum.
Aga,
Hı.
vahlanarak mutlu olmak ne demek?
Ah demedim Ateş. Vah dedim, vah.
Eyvallah abi. Sen bir şey demedin Şahin ha.
Ne diyeyim İlyas'ım? Hayırlı evlatların olur inşallah.
Bir hayırsızlık mı ettim baba?
Etsen niye evlat diyeyim? Etme diye diyorum.
Ya hadi gidin. Düğün halayınızı başka bir yerde çekin hadi. Civciv. Sen niye geldin?
Ha, ben İlyas'ın hayırlı haberini duyunca gidip bir sevincini paylaşayım dedim abi.
İyi hadi o bir sevincini paylaş. Sonra hastaneye geri dön. Yalnız bırakma.
Eyvallah abi.
Abi çok sevindim. Darısı başıma.
Sok hemen başını. Her bir şeye sok. Başında az bela varmış gibi.
Ya ben bu çocuğu bu işlerden çekmeye çalıştıkça Ünal bir taraftan itekliyor, siz bir taraftan itekliyorsunuz. Ya anlamıyor musunuz? Alparslan bu işlere girmesin istiyorum.
Hangi işlere Hızır'ım?
Bizim işlere de.
Geçmiş olsun. Ben onun babasını da tanırdım.
Ben de tanırdım. Abim olurdu.
Ama Alparslan doğru söylüyor Dadaş.
Ya ben yanlış söylüyor demiyorum. Zaten doğru söylemesine gıcık oluyorum.
Reis, Alparslan madem öyle ya da böyle bu işlere girecek, hepimizin kontrolünde girsin. Hem herkes buna muhtaç olduğu için kimse ona düşmanlık gütmez. Hem de o nakliye işinin ötesine gidemez.
Hı. Dün Londra'dan gelen çömez, bugün Ünal'ın vekili. Farkında mısınız? Öteye gidemezmiş.
Reis, bana fikrimi soruyorsan ben Alparslan'ın dediklerine katılıyorum. Tamam, sen haklısın. Yeğenin zapt edilir birisi değil. Bari kontrol edilebilir birisi olsun.
Reis, sen bu istihbaratçılar yüzünden mi yok diyorsun? Bizimkiler, Amerikalılar.
Yeğenim yüzünden diyorum Vehbi, yeğenim. Rahmetli abime ahtım vardı.
Dediğin gibi abin rahmetli. Yanına gittiğinde helalleşirsin.
Bir konuşayım Alparslan'la. Şartlar sunayım. Ona göre karar veririm.
Amcam bir taraftan, sen bir taraftan gelmeyin üstüme.
Fahri abi, az önce sana destek oldum, farkında mısın?
İstedim mi Alparslan? İstedim mi desteğini?
Abi sen bu işe niye bu kadar karşısın?
Çünkü aklım var, sorumluluğum yok. Sorumluluk alırsam aklımı kaybederim, herkesi vururum.
Bizi de mi?
Önce üçünüzü, benden söylemesi.
Enişte ben çok sevinirsin diye düşündüm. Ama diyor sanki girme bu evlilik işlerine. Şimdi söyle, tam sırası.
Yok İlyas'ım. Yani Hatice'm de çok mutlu oldu. Yalnız benim ricam düğünü hemen yapmayalım. Yani acımızın bir kırkı çıksın.
Tamam işte kırk gün sonra yaparız. Yani hem senin için hem de Hatice için bir moral olur.
Olur tabii.
O zaman benim de senden bir ricam olacak.
Ne istersen İlyas'ım.
Nikah şahidim olmanı istiyorum.
Sen ciddi misin?
Senden iyisini mi bulacağım?
Yani o kadar kişi varken beni düşünmen.
Vallahi seni düşündüm ya. Bir kere sen her şeyden önce çok iyi bir eşsin. Çocuklarına sahip çıkıyorsun. Senden daha iyi bir şahit kim olur? Senden daha iyi bir örnek kim olur?
İftihar ettim İlyas'ım. Beni düşünmüş olman beni çok mutlu etti. Ayrıca benim için de moral olur tabii. Eyvallah.
İlyas sen geç kalmadın mı?
Ha, tamam, tamam çıkacağım.
Nasılsın enişte?
Nasıl olayım Civcivim? Boş bir çuval gibiyim.
Sana saygısızlık etmem enişte. Durup durup seviniyorum. Ama yani zannetme ki üzülmedim. Ya sen, ya sen benim halimi görmemişliğe ver, olur mu?
Aşk olsun Civcivim. Şimdi sen onu bunu bırak da şu kızımızın resmini bir göster.
Abi.
Bir daha ailem yok dersen ailen yok olur.
Civciv. Sular kesik değil ama bu sifon çalışmıyor.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.